MANITOU M T X bin dört yüz kırk Teleskopik Forkliftin yüz yirmi beş saat haftalık bakımı. Forkliftimizi öncelikle komple yıkıyoruz ve gresliyoruz. Motor bölümünde on beş W kırk motor yağını kontrol ediyoruz. Motor yağ filtresini kontrol ediyoruz. Yakıt filtrelerini kontrol ediyoruz. Hava filtresini temizliyoruz. Gerekiyorsa değiştiriyoruz. Radyatör suyunu kontrol ediyoruz. Yağ, su ve yakıt kaçaklarını kontrol ediyoruz. Egzoz ve bağlantılarını kontrol ediyoruz. on iki buçuk çarpı bin yetmiş beş L A kayışı kontrol ediyoruz. Elektrik bölümünde on iki volt yüz beş amper aküyü kontrol ediyoruz, temizliyoruz. Klima ve kaloriferi kontrol ediyoruz. Klima ve kabin filtrelerini kontrol ediyoruz. Kornayı kontrol ediyoruz. Silecekleri kontrol ediyoruz. Tüm lambaları ve sinyalleri kontrol ediyoruz. Geri vites lamba ve alarmını kontrol ediyoruz. Frenlerde frenleri kontrol ediyoruz. Fren basıncını kontrol ediyoruz. altmış bas. Güç ve aktarma sisteminde A T V şanzıman yağını kontrol ediyoruz. Şanzıman filtresini kontrol ediyoruz. Tork basıncını kontrol ediyoruz. T M S Oil beş yüz ön arka diferansiyel yağlarını kontrol ediyoruz. Drive shaft'ı kontrol ediyoruz. Gres basıyoruz. Direksiyonda ise direksiyonu kontrol ediyoruz. Rot başlarını kontrol ediyoruz. Hidrolik sistemde ise H D kırk altı hidrolik yağını kontrol ediyoruz. Hidrolik filtreleri kontrol ediyoruz. Bom kaldırıcı piston ve bağlantılarını kontrol ediyoruz. Hidrolik hortum ve yağ kaçaklarını kontrol ediyoruz. Hidrolik pompayı kontrol ediyoruz. Lastik bölümünde ise dört yüz kırk bölü seksen R yirmi dört lastik hava basınçlarını kontrol ediyoruz. otuz beş P S I. Jant kilidi ve bijonlarını kontrol ediyoruz. Şasi bölümünde şasiyi kontrol ediyoruz. Bomu kontrol ediyoruz. Teleskopik bom aşınma plakalarını kontrol ediyoruz. Çatal, sepet ve kovayı kontrol ediyoruz. Böylelikle yüz yirmi beş saatlik haftalık bakımımızı tamamlıyoruz.